beşinci sınıf üçüncü ünite birinci kazanım. Haritalar ne diyor? Buna göre aşağıda verilen bölgelerden hangisi yeşil renk ve tonları ile gösterilir? Harita yeryüzünün tamamının veya bir kısmının belirli bir oranda küçültülerek düzlem üzerine aktarılmasıdır. Fiziki haritalarda yükseklikler bazı renklerle gösterilir. Deniz seviyesine yakın yükseltinin az olduğu yerler yeşil ve yeşilin tonları ile gösterilir. Yükselti artmaya başladıkça yeşilin rengini sarı renk alır. Yükseltinin çok fazla olduğu yerler kahverengi ile gösterilir. Yükselti arttıkça kahverenginin tonu koyulaşır. İç Marmara bölgesi en alçak bölgemiz olduğu için yeşil ve tonlarıyla gösterilir. İç Anadolu bölgesi orta yükseklikte olduğu için sarı ve tonlarıyla gösterilir. Doğu Anadolu kahverengi ve tonlarıyla gösterilir. En yüksek bölgemizdir. Güneydoğu Anadolu'da sarı ve tonlarıyla gösterilir. O yüzden yeşili sorduğu için cevabımız A şıkkı olacaktır. beşinci sınıf üçüncü ünite ikinci kazanım. İklim ve yaşamım. Bu haritaya göre aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılamaz? Haritayı incelediğimiz zaman yeşil renkle gösterilen Karadeniz iklimi, mor renkle gösterilen Akdeniz iklimi, sarı renkle gösterilen de karasal iklimdir. A şıkkı Karadeniz ve Akdeniz iklimleri kıyı kesimlerde görülmektedir. İncelediğimize göre evet kıyı kesimlerde görülmektedir. Doğrudur. Ulaşılır. Marmara bölgesi sadece Akdeniz ikliminden etkilenmektedir. Marmara bölgesinde gördüğümüz gibi hem Karadeniz hem Akdeniz hem de karasal iklim vardır. Bu söylenemez. C. Karasal iklim ülkemizde en geniş alana sahiptir. Sarı renkle gösterildiği için alan olarak doğrudur. D. Akdeniz iklimi Akdeniz ve Ege kıyılarında yaşanmaktadır. Gördüğümüz gibi bu da doğrudur. O yüzden söylenemeyen B şıkkı olacaktır cevabımız. beşinci sınıf üçüncü ünite üçüncü kazanım. Nerede yaşanır? Buna göre Ayşe'nin yaşadığı şehir aşağıdakilerden hangisi olabilir? Ayşe yaşadığı bölgenin özellikleriyle ilgili bazı bilgiler vermiştir. Benim yaşadığım yerde dağlar kıyının hemen gerisinden başlayarak denize paralel uzanır. Yerleşmeye elverişli düzlükler azdır. Bu nedenle biz de eğimli yamaçlarda bulduğumuz düzlüklere tarlalarımızı açar ve evlerimizi yaparız. O yüzden evlerimiz birbirinden uzak ve dağınıktır. Şehrimizin bu özellikleri nüfusunun az olmasına neden olmuştur. İşte Ayşe'nin yaşadığı yerin dağların kıyının hemen gerisinde denize paralel uzanması, yerleşmenin az olması, düzlüklerin az olması, eğimli yamaçlarda evlerin yapılması, tarlaların açılması, evlerin dağınık olması Karadeniz bölgesinin bir özelliğidir. İstanbul olmaz, Trabzon Karadeniz'dedir olur. İzmir Ege bölgesinde olmaz. Antalya Akdeniz bölgesindedir olmaz. Cevabımız B şıkkıdır.
beşinci sınıf üçüncü ünite dördüncü kazanım. Afetler ve çevre sorunları. Bu görsele göre doğal afetlerle ilgili yargılarından hangilerine ulaşılabilir? Marmaris'te orman yangını kontrol altına alınamadı. Son depremler İzmir'de dört nokta iki büyüklüğünde deprem meydana geldi. Rize'de sel, Çatak Van Karayolu çığ düşmesi sonucu ulaşıma kapandı. Zonguldak ve Sinop'ta heyelan zararı büyük. Türkiye'de erozyonun yüzde altmış altısı Konya'da meydana geliyor. Afetleri önlemede güçlükler yaşandığına ulaşılır. İşte Marmaris'teki yangının kontrol altına alınamaması. En fazla erozyonun İç Anadolu bölgesinde olduğu, erozyonun yüzde altmışı Konya'da dediği için buna da ulaşılır. üç. Karadeniz bölgesinde birden çok doğal afet görüldüğü, işte Rize'de sel ve Zonguldak'ta heyelan dediği için buna da ulaşılır. Dolayısıyla cevabımız bir, iki ve üç yani D şıkkı olacaktır. Beşinci sınıf üçüncü ünite beşinci kazanım. Afetlerin insan üzerindeki etkileri. Aşağıda bazı doğal afetlerin insan yaşamına etkileri ile ilgili haberler verilmiştir. Bu görsele göre doğal afetlerin insan yaşamına etkileri ile ilgili yargılarından hangilerine ulaşılabilir? bir. Yerleşim yerlerinin nakline ve ulaşımın aksamasına sebep olduğu. üç. Köyün taşınacak olması, köy yollarının bozuk olduğu için onarılması, bu söylenebilir. iki. Ekonomik faaliyetler, üretimde duraksamalar yaşandığı, sanayinin vurgun yemesi, bu da söylenebilir. Ekonomik faaliyetlere zarar verdiğine. üç. İnsan yaşamı ve eğitim öğretime zarar verdiği. İşte Rize'de heyelanın iki can alması, ondan sonra depremden dolayı okulların tatil edilmesi, bu da insan yaşamı ve eğitime zarar verdiğini gösterir. O yüzden doğru cevabımız bir, iki ve üç yani D şıkkı olacaktır.